Arkadaşlar hoş geldiniz. Doctor Who 5. sezon 11. bölüm. İki ev arkadaşı, iki bekar ev arkadaşının başından gelen çok ilginç maceraları Doctor Who'da izlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlardan bir tanesi şişman ve komik, öbürü ise bir uzaylı.
<laughs>
Oho, resmen CNBC dizisi gibi bir şey çıkar buradan ha bayağı.
Two Broke Girls.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Two Weird Guys böyle.
Robin Williams'ın şeyi vardı, hatırlıyor musunuz? Çok eski, böyle 50'ler 60'lar.
Mickey ile Morty mi? Böyle bir değil mi?
Aynen öyle bir şey.
Ha. Robin Williams uzaylı.
<laughs> Evet abi, o
Robin Williams'a Doctor Who'yu oyna demişler, o kabul etmemiş.
kabul etmemiş. <laughs> O.
Bu bölüm bence Doktor Light bölümdü abi. Sen biliyorum Amy Light falan diyeceksin. Onunla alakası yok benim söylediğimin.
Ne doktorlar ya?
Doktor yoktu ki bu bölüm.
Bence ekstrem doktor.
Doktor doktor değildi ki abi bu bölüm.
Ha evet.
Yani işte
Tabii CNBC dizisi işte ya.
Araya karışmalıyım, araya karışmalıyım.
evet. Yani
Kramer'la Jerry'nin maceraları ya.
Evet abi bak.
<laughs> Kapıdan kayarak doktor giriyor böyle.
Hemen <laughs> fanboylar için bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Matt Smith'e demişler ki şunu yap, yine söyleyeceğim bunu. Matt Smith çok tertemiz yapmış. Matt Smith'in yaptığı, ben bir tiyatro sever, bir tiyatrocu olarak keyifle izliyorum. Adam çok iyi aktör. Ona hiçbir sözüm yok. İyi de bir doktor şeyi çizmiş. Ama o çizdiği şey var ya, ona tarif ettikleri. Ben orada biraz şeyim. Yani o benim doktordan beklediğim bir şey değildi. Burada da o var. Yine burada da biraz sakarlık, geri planda böyle bir
sakarlıklı, şakalı.
Ya o çocuğun o mantara değmesini engellemeliydi.
goofy falan.
Ben yine oraya takıldım. Genel doktorun bu bölümkü komikliklerine takılmadım da. Bence okey. Ama ya o mantara değmesine daha iyi önlem alabilirdin sen sanki doktor. Ölüyordu çocuk yani.
Dokunma sakın.
Evet, doğru söylüyorsun.
Dokunma dedi. Bu kadar.
Hani yine hakikaten çocuk ölümden döndü. Ya ben biraz doktorda bir çakmak tut, o bir ısıdan kaçsın, bir şey yap ya ne bileyim.
Abi Allah'tan çöpten aldığı bir şey sayesinde onu iyileştirebiliyormuş abi. Yani onu tabii biliyoruz yani.
Falan yani, anladın mı? Yine çocuk ucundan döndü yani.
<laughs>
Çocukta diyabet olsa ölecek mesela böyle. O doktorundan sonra 7 bölüm companions'ız gezip depresyon yaşayacak böyle. Bir de onu izleyeceğiz yani.
Ağlıyor ağlıyor.
Ha. Öyle adam öldü falan diye.
Bu bölümü yani bunu bir es geçme böyle arasında söyleyeyim. Benim için Amy Light bir bölümdü. Amy Light diye bana hani bunu biz şey yaptık, kendi aramızda konuştuk.
Amy Light.
İşte sen de ne tutarsızsın, Amy varken çok var, yokken Light. Şunu demek istiyorum. Yani Amy o kadar çok var ki bu sezon Doktor'da. O yüzden çıkara çıkara doktoru değil Amy'yi çıkarmış. Hani hep bir bölüm doktoru çıkarırlardı ya. Yani ben olmamasından huzursuz değilim. Tamam yok güzel. Olması gereken yerde.
Bence sen biraz şey yaptın artık ya. Amy'ye laf atmak için ekstrem zorladın artık yani.
Amy'ye laf atmıyorum bak. Amy'yi de ben şey yapıyorum.
Ona bakarsan Donasız bölüm de var bir önceki sezon.
Ben okey var.
Yok mu?
Ben ama Donna şey değildi ki yani mesela doktor bak bu kadar ön planda olmasına rağmen Donna yine de doktordan bir geri plandaydı ya.
Var. Ha, ben bu bölüme bakarken hiç böyle şey olmadım.
Bunu kabul ediyoruz yani.
Oo işte Amy çok öne çıktı diye Amy'yi geri çekmişler falan.
Hayır hayır. Öyle geri çekmişler değil. Yani bilinçli yaptıkları bir şey değil. Yani sanki bölüm onun üzerine kuruluydu. Bu sefer o yok gibi. Yani ben hep baştan beri diyorum ya, Amy'nin maceraları ve doktor bu şey sezon. O yüzden Amy'yi bir geri çıkarmışlar. Bunu bir isteyerek tercih yaptıklarını düşünmüyorum. Ama bu beni şöyle rahatsız ediyor.
Ne kadar Companion Amy hani güzel çizilmiş bir karakter de olsa Amy doktordan daha dominant bir karakter olmuş.
Ya
Bütün seri buraya kadar geldiğimiz yani bu bölümleri şey yapıyorum, eleştiriyorum ve bu beni rahatsız ediyor abi. Ben doktor bölümleri izlemek istiyorum.
sana bu dediğine ek olarak bu hafta hakikaten denk geldi bir şey okudum ben de şeyle ilgili. Yani hatta IMDb'de okumuş olabilirim. Öyle çok inanılmaz bir araştırma yapmadım.
Ne?
Hakikaten Moffat şey demiş bunlar çekilirken. İşte bence demiş hani doktorun yanındaki companion protagonist işte başrol o zaten.
Look.
Ve onun hani onu anlatmamız lazım falan gibi bir şeyi var. Adam öyle bir formül çizmiş. Ben de çok hoşuma gitmiyor. Bir yandan hani hak vermeden edemiyorum. Çünkü 1000 yıldır doktoru izledikten sonra öyle bir seçenek olması çok kötü de olmayabilir ama yani gerçekten de doktor kadar ilginç bir şey varken hani onun olaylara dünyevi tarafından bakan bir karakteri izlemek beni de bayıyor elbette yani.
Abi spin-off yap.
Bir de abi yani Amy şey değil ki ne bileyim <clears throat> atıyorum şu anda işte psychic güçleri olan, içerisinde kapalı gizli şeytanla mücadele ettiği için broken bir karakter, bir şeyle böyle normal bir kız.
Evet.
Şimdi normal bir kızın maceralarını anlatan binlerce dizi var.
Evet doğru.
Açarım Gossip Girl izlerim. Öyle bir şey meraklısı olsam. Yani Moffat'a da kimse eşi dostu dememiş ki abi. <laughs> Hani Doktor Who ya bu. Doktor sanki biraz daha önemli bir karakter olabilir mi ya? Hani beni bir çıt yani.
Evet. Ama bak.
Neyse abi bu bölüm işte doktor gayet önemli bir karakter.
Benim dediğim de bu yani, evet.
Futbol oynuyor, ev arkadaşlığıyla başına gelenlerle baş etmek
Evet, nasıl
Doktor yine
zorunda.
tatlı tatlı da oynuyor Matt Smith.
bu bölüm çok erkek değil mi ama?
Evet.
Yani şimdi Rory tarihten silindi.
<laughs>
Doktor kime erkeklik yapacak? Diyor ki gideyim de biraz da Grey'i ezeyim falan.
Şey evet şişman bir çocuğu.
Doktor bayağı şey böyle. Milletin hayatına girip karısına kızına böyle şey yapıyor.
Ama bunu bak bunu <laughs>
Rory'yi tarihten sildim, şimdi Grey'i bitireceğim falan. <laughs> Dur gideyim de hop kafa golü hop bilmem ne.
Dur evde bir dur evde bir çıplak gezeyim de şu şişko çocuk iyice kendini kötü hissetsin.
<laughs> Evet.
Dur şu uyuyakalsın da gidip işini ele geçireyim.
Yalnız
What a douchebag ya yani, anladın mı?
Falan. Evet bayağı jerk canım. Ya, hayvan herif.
ama bir şey söyleyeceğim. Biz biliyoruz ki yani bu doktor böyle ve saf ve bütün iyi niyetiyle yapıyor bunu. Hiç
Ya bırak
Evet yani.
düşünmüyor.
neyin niyeti ya? Allah Allah ağzının ortasında vuracaksın bir tane Craig'in yerinde olsan da.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Siktir git.
Doktor ne güzel.
Oğlanlar da hep çok efendi, çok yani çok
Evet.
Ben o herifi çok severim ya. Şimdi onun şovu falan var ya, izlerim de yani.
yani şuraya bir tane proper İngiliz bir çocuk koysa "Oy man, what you doing my flat" falan deyip doktora bir tane oturtsa da görsek. Hep de böyle sünepe sünepe tipleri yanına geliyor. Onlar da böyle abi kız arkadaşım yanında pipini göstermesen olur mu?" <laughs> Falan böyle. Ne yapıyorsun ya sen? Vur şeyi kafasına.
Pipini göstermesin.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Üst kattaki mevzuyu çözeceksen çöz, defol git <laughs> Allah Allah. Yani o konuda hakikaten.
Ay anamız bacımız var da kimse söylemiyor abi. Ben bunu anlamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Doktorun futbol oynamasına ne diyorsunuz? Daha doğrusu doktorun futbol oynaması değil de doktorun yani Ronaldovari futbol
Çok
Doktor intergalaktik oynuyor baba.
oynamasına ne diyorsunuz? <laughs>
Doktor bu bölümden sonra ulan ben uzayda zamanda gezmeyi bırakacağım, Manchester United'a gireceğim galiba diye karar alsa olurmuş yani.
Abi ben işte şey şaşırıyorum biraz. Moffat'ın kafasındaki doktor çok erkek.
Doğru.
Yani
Ya Matt Smith de öyle değil ha. Daha kufi olduğu için o kadar değil yani. Onu güzel karıştırmış o yüzden.
evet. Yani şimdi mesela aynı hareketleri şey yapsa, Eccleston yapsa, Eccleston bir de deri ceketiyle falan böyle işte benim dünyam gibi.
Tennant yapsa o ya da Eccleston yapsa.
<laughs>
<laughs> Düşünsene hani şimdi normalde biz bu Matt Smith'i şeyde görüyoruz, çıplak görüyoruz ya böyle.
Anladın mı? 90'a takıyor böyle falan. Kızlar.
Abi Eccleston abimizi görsek var ya şöyle bir poz değil mi? Pardon şu tarafa gideceğim de. Falan yani, anladın mı?
Deri ceketimi alayım yalnız falan. Yani şey hakikaten Smith'in tatlılığı olmasa doktor böyle bir sen çocuğun hayatına girip işine, aşına, karısına, kızına böyle şey yaptın ki.
Ben Smith'i bu arada o kadar tatlı bulmuyorum ya. Ben biraz angut buluyorum Smith'i açıkçası yani.
Ha, öyle mi?
Böyle bir tarzı var yani.
Evet ilk başlarda. <laughs> Yok yok kuzen, seni çok iyi anlıyorum.
Oo, haterlar yağsın şimdi.
Evet haterlar ya.
Ateş açacaklar yorumlarda.
Bana ne abi, Allah Allah.
Bak yorumlar şu an böyle. Ne?
Şöyleydi.
Allahu Akbar.
<laughs> Videoyu böyle bir yandan başka bir şey yaparken dinleyerek izleyen vardı. Ne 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 diye durdurdu, başa sarıyor.
Tabii tabii.
Bilgisayarı kırıyordum. <laughs>
Doktoru gruplarında şu an paylaşıldı video abi şeydi. Koşun. Matt Smith'e laf ediyor. İzlemeler patlayacak. Göm Ömercan göm.
Bu arada sana şöyle söyleyeceğim. Sana hak veriyorum. Ben mesela doktoru şöyle hak veriyorum.
<laughs> Ama hak verdi.
<laughs> Bir de hak veriyorum. Şu anda bana tatlı geliyor. Ama ben 2010'da bunları daha yeni izlerken, yani Tennant'ı yeni atlatmış ve alışamamışken şöyle diyordum. Bu kim ya? Bu kim ya? Benim var. Bu abi tamam. Yeni doktorum dediğim bir bölüm var. Gelecek. Hani senin nasıl vardı Tennant için? Benim de bu adam için var ama senin, ben de ilk defa izlerken biraz angut buluyordum açıkçası herif. Çünkü herifin tipinde var bir angutluk yani, bunu şey yapmayalım.
Yok yok, şeyden dolayı da ama onu tekrar tekrar altını çizelim.
Abi bence tipinden değil, rolü de biraz yani.
Evet evet, kesinlikle.
Rolünde de var, tipinde de var.
Şimdi adamın tipine niye laf edildi ya? <laughs> Şu an ben huzursuz oldum.
Hayır hayır, şey yapıyor herif bak şöyle oynuyor şimdi. Abi şöyle güldüğü zaman herif yakışıklı herif ama böyle oynuyor herif.
<laughs>
Anladın mı? Böyle oynadığı için bir
Ya evet abi.
Biraz tabiri caizse Şaban oynuyor şimdi yani.
angutluk var yani.
<laughs>
Evet,
Evet yani aynen
Doğrusu.
biraz Şaban oynuyor.
öyle.
Şimdi Crown'da oynuyor. Hiç Crown'daki hallerine baktınız mı?
Tabii canım, ne herif.
Elit plus elit olmuş herif böyle bir anda.
Aynen öyle. Herif iyi bir oyuncu zaten.
Bambaşka bir...
2 kere 2 4. Ona hiçbir itirazım yok.
Neyse bilemeyeceğim. Birazcık uzun yüzlü.
Evet.
Avarel. <laughs>
Yani ya, hakikaten.
<laughs> Ben bunu demiştim.
<laughs> Of.
Ya şey falan atıyorum, ne o, bir yerde bir gene aklı karışıyordu.
Ya evet, bir şey diyeceğim. Çenesini çıkarıyor bazen. Bir de zaten çene Allah'tan Allah bir çene vermiş.
Evet.
Bir de onu bazen böyle ıms diye öne atıyor.
Evet.
Okey diyorsun yani. Ama yani bilmiyorum, bana gerçekten sevimli geliyor.
Timey wimey.
İlk izlediğimde de geliyordu. Yalnız biraz şöyle şey olmuştum.
Ha.
<laughs> Ya dedim herhalde doktor bir süre artık dünya, uzay, evren falan kurtarmayacak.
Yani bugün de Greg'in hayatını düzelttik. İşte Van Gogh'a da bak dedik abi sen ileride büyük sanatçı oluyorsun. Amy'nin de işi bağladık. Hani böyle bir mahallenin doktoru kıvamına geldi ya doktor bir anda.
Ama orada bir şey söyleyeceğim bak yani Amy'nin bence seyircinin bakış açısını yansıtan bir tane mini sahnesi vardı. İşte kızla erkek işte birbirine bir türlü söyleyemiyorlar falan falan.
Evet.
Amy artık yaptı ya kameraya bak.
<laughs>
Dedim ben de yani hakikaten yani bayağı şeye bağladı.
Ben hem bir ona katıldım aa falan diye, sonra dedim ki bir dakika ya, bu Amy kocası zaman tarafından silindikten sonra 5 dakikada unutan ve doktora yazan kadın değil mi deyip böyle şey oldum.
Hay Allah.
Sen dedim ince kendi şeyini kurtar.
Sen kimsin?
Amy öyle canım. Amy'nin gözü hep dışarıda abi yani işte. Daha geçen bölüm ay 10 yıl evli miyiz lan biz falan triplerine girmişti hatırlarsınız.
Hmm. Bu bölümdeki matraklıklar ve sevimlilikler bence şeydi. Bu arada bu bölümdeki kız neydi ismi?
Sophie.
Sophie şeyden, Man Stroke Woman'dan. Yani acayip, Man Stroke Woman'ın da herhalde en komik karakteri falan o. Bilmiyorum izlediniz mi onu?
Ben şeyden biliyorum ben.
Birkaç bölüm izledim ama şimdi sen söyleyince evet.
Episode'da oynuyor şimdi.
Ha.
Şeyde Joy, neydi lan herifin adı?
Matt LeBlanc.
Matt LeBlanc'in dizisi var işte kendini oynadığı falan.
Hmm.
Orada böyle çok tip başka bir karakter oynuyor yani hiç böyle değil. Öyle bunu söyledim. Ben de biliyorum bir şeyler.
Okey. Tamam. Ya ben çok komik buluyorum o kızı açıkçası.
Okey.
Şeyde de çok iyiydi. Yani o diziyi izlemedim de Man Struck Woman'da şeydi bayağı. Sahneyi çalıyordu hani, anladın mı? Girdiğinde böyle herkesten bir kıl daha komik olan bir karakter olur ya. Gözler illa ona gider. O dizide bu kızdı. Burada görünce bayağı da sevindim o yüzden ve şey. Evet, bayağı sıkıldı doktor moktor falan ya. Ne yapsak Cevdet?
İyi misin Cevdet'ciğim?
Ay, özür dilerim ya, birden böyle bir şey yaptım.
Saat de sabahın 6.30'u tabii doğru.
Çekimdeyiz abi. Hay Allah ya.
Çaktırmamaya çalıştım ama.
İşte doktoru yetiştirelim diye.
Çaktırmamaya çalışmak için ne yaptın abi?
<laughs> Hiç çaktırmadın Cevdet valla.
Bir saniye ben çok duygulandım <gasps> falan yani böyle bir şey olsaymış bari.
Abi.
Yani şöyle oldu bence. Öf, ne Moffat gömüyoruz ne Amy. Ben biraz kendimi kapatıyorum. Biraz birilerini övelim müsaadenle.
Ya yok yok ben
Sonlu monlu uzaylı değil de tardis yapan dünyayı konuşalım o zaman. Oradan da hiçbir şey yok.
Dur ya bir dakika.
Ne? Ne diyordun ki?
Ben Greg'le doktorun broluğunu beğendim abi bu arada. Ben bu bölümü sevdim ya. Siz sevmediniz mi bölümü?
abi bak şöyle düşün.
Ben okeyim bu bölüm. Çok tatlı bir bölümdü yani.
Bir Doctor Who bölümü olmayarak sevdin tabii yani.
Evet.
Tabii ki.
Kesinlikle bir doktoru bölümü değildi.
Şey gibi o
Biraz böyle What If bölümü gibiydi. Hani DC'de falan oluyor ya.
Loves and Monsters kafası işte.
Yani Superman'le Batman aynı evde yaşasa nasıl olur falan. Hani böyle
<laughs>
Ha.
komik bir şey olacağı çok belli yani, anladın mı? Hani böyle biraz öyle bir bölümdü.
Pardon.
Ama yani zaten senin sezonda 13 bölümün var. Bir tanesini ona, bir tanesini bunu harcayacağım derken hakikaten doktoru bölümleri ne zaman başlayacak diye beklerken sezon bitti.
Aynen aynen.
Tabii abi, birini ona birini buna sekizini Amy'ye harcarsan gerisi canım diyeyim bari.
Bir de üst... Evet. Bir de şeyden sonra yani bu sezon işte o çatlak mevzusu çok hep geldi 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 geldi. Şimdi iki bölüm üst üste bir Vincent Van Gogh bir de üstüne bu olunca filan ya finale gitmeden bize birazcık böyle başka tatları da bir verelim yapmışlar. Meta hissini çok aşamadım ben izlerken kesinlikle.
Buzdolabının altında zaten burada da çatlak. Vincent'ta yoktu, burada var değil mi çatlak?
Çatlak sonunda vardı.
Buzdolabının arkasında gözüküyordu.
Vincent'ta varsa ben hatırlamıyorum şaka.
Şey demiştin sen abi hep algı filtresi algı filtresi bu sezon bayağı kaslar. Yine bir tane algı filtresi var.
Tabii.
Koydular.
Başka şekilde açıklayamayacaklarını fark ettiler çünkü.
Algı filtresi şey oldu artık.
Psychic Paper kadar klasik yani Sonic Screwdriver, algı filtresi ve Psychic Paper.
Aynen.
Bu üçü olmadan, evet, bunlar olmadan doktor uzaya çıkmıyor.
Doctor Who Starting Pack.
Bir de angut bir kıyafet yani. Angut kıyafet derken yani hepsinin kendince bir tuhaflığı var ya.
Both times are cool.
İşte Tennant'ın da sürekli Converse'le gezmesi falan.
Şeyi biliyor muydunuz? Bu sezondan sonra hakikaten İngiltere'de papyon satışları çıldırmış falan.
Papyon satışları patlamış. Ama tatlı duruyor.
Hayır filan. <laughs> Ne bu şimdi?
<laughs> Ama both times are cool.
Yok yok. Ben doktorun yani şeyden beri, Eccleston'dan bu yanaki hatta hepsinin overall hepsinin böyle tarzlarını çok severim yani.
Saçmalama.
Tabii tabii. Eccleston'ı bir tek sevmiyorsun. Eccleston çünkü Allah'ın adamı yani.
Motorcu.
<laughs>
Yo, Eccleston'ın da deri ceket olması yani o da deri ceket işte yani.
Eccleston bayağı şey be abi. Tarık vardı ya. Hadi yine iyisin. İyisin yani.
Ama o dönemlerde çekilmiş bir dizi zaten.
<laughs> Tabii ya.
Evet evet.
2005 filan işte yani.
Oha.
95 desen yine neyse de okey.
Şeyde falan böyle hani işte Minion'ları doktor yaptık falan şeyleri oluyor ya, wallpaper'ları görmüşsünüzdür onu. Herkesin bir prop'u var. Hatta işte o 70'lerdeki doktorun o atkısı var.
Ve bizde de küçükleri satılıyor arkadaşlar <laughs> falan diye oraya bağlayacak gibi
Evet abi.
<laughs> Evet.
başladık artık iyice.
Bu Netflix fincanını.
Şeyde de işte Eccleston'da hep deri ceket var yani. Onun prop'u da o net bir şekilde. Yani kullanmışlar.
Hiçbir şey yok ya adamcağızın.
O kadar.
<laughs> Çok...
O deri ceket de kendisinin miymiş neymiş? Ya da giderken alıp götürmüş mü falan öyle bir espri muhabbet vardı.
Nereden girdik ya buraya?
Aa, hadi.
Bölüme döner misiniz?
Tamam dönelim.
Üst katta tardis mi inşa ediyorlardı? Ne oluyordu orada?
Aynen. Ama kim onu bilmiyoruz.
Ya üst katta
Herhalde o sezon sonunda açıklanacak artık. İyice oraya bağlandı.
Yapamadım.
uzaylılardan biri bir şey bir uzaylı geldi.
Uzaylılardan biri ne demek ya? Sanki 4 tane uzaylı var.
Tabii tabii. Şey İsmail değil, Mümtaz değil bu öteki.
Ya doktoru ilk izlemeye başladım ben. Girdim doktorunun Wikipedia'sına, TARDISpedia'ya. Aliens'a tıkladım.
<laughs> Haydi.
1963 yılından beri Beyli. Yani normalde Star Trek'e girip bakarsın böyle, ha, vulkanlar var, şeyler var falan diye, tamam mı? Doktoru da neymiş abi meğer her bölüm, yani o zaman diziyi çok bilmediğimden.
Oğlum şeyleri de sayıyorlar mesela. Onları bile sayıyorlar değil mi?
Tabii tabii tabii.
Niye saymasınlar ya?
3 dakika.
Tabii canım.
Ya 4 dakika birinin ismi geçiyor. Doktoru diyor ki Ahmet diye biri vardı bizim uzayda diyor.
Ahmet.
Ahmet diyor hemen böyle çok data yok hakkında falan diyor. Sonra birisi audiobook yazıyor onunla ilgili falan. Millet de deli. Üst katta ne oluyormuş anlamadık. Üst katın bu arada şey yine iyiydi. Moffat yine sağ olsun iki arkadaş aynı evde yaşayıp birbirlerine pipilerini gösteriyorlar bölümüne bile güzel uzaylı konsepti sıkıştırmış. Yani o bir man trap kafası iyiydi. Hani böyle herkese kendisinin hassas olacağı bir noktada çıkıp da böyle lütfen yardım eder misiniz diye evin içerisinde çeken tecavüz alegorili bölüm bir acayipti bence ama.
Ama yani akıllıca ne?
Fifth Element çözüldü değil mi bir de bu arada? Siz gitmek hiç istemiyorsunuz ya. Öpüşün lan öpüşün diye sonunda oralar biraz ucuzdu.
Ya evet, yani ateş, toprak ve sevgi.
Evet. <laughs> Aynen aynen.
Dur.
Ve de evden çıkmak istemeyen Bezgin Bekir karakter modeli. Ev kirasıyla geçinip hiç çalışmak bile istemiyor adam zaten. Paris'e falan ne gideceğim ben ya? Aman burada işte televizyon izleyip pizza yiyelim.
Abi evet, adam uzay gemisini durdurdu bezginliğiyle yani, anladın mı?
Dışarı çıkalım mı? Ha, onu diyecektim. <laughs> Evet.
Aynen.
Ya kız da var abi, nereye gidiyorsun ya? Tak.
<laughs>
Ben daha ne yapayım diyerek öldü tardis.
Ama kendi hayatında kurtardı ama öyle.
Tabii canım.
Ona bulaşmadılar. Bu gitmek istemiyor diye.
Ama mega atalet yani, anladın mı?
Orada birazcık doktorun maceralarına çıktığı zaman ne kadar şanslı olduğunu da unutmamak lazım ya.
Hani.
Adam normal birisi olsaydı yani mesela.
Tabii.
Bu adamı tekrar görecek miyiz acaba? Hoş bir adam bu adam.
Craig'i mi?
Ya şey sevimli bence bu arada. Yani adamın atalet aurası var ya yani böyle, anladın mı?
Ne yapayım şimdi?
Sabit nokta adam zaman.
<laughs>
<laughs> Böyle bir oturuyor ki böyle.
Abi git mesela, gidin bakın o hala oradadır.
O abi zamanda sabit olmuşsun eyvallah gözüm.
Biliyorsun değil mi? Pizza yiyordur büyük ihtimalle şu anda yani.
Dalek geliyor vurmuyor ha, adam sabit.
Peki size bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Bu da başka bir çok detay.
Sabit nokta değil mi?
Call center denilen şeydeki müdürler bu kadar böyle laçkalığa, şakalaşmaya falan hakikaten toleranslı olur mu sizce?
Yok abi manyak mısın? Faşist rejim gibi bir şey call center yani.
Evet yani doktor şeyde telefonda siz çok sıkıcısınız, size bir şey satmayacağım <laughs> falan diyor.
Adamın Allah'ını alırlar.
Oradan müdür ay çok tatlı ya bu adam <laughs> sen defol git
Kız sen çok iyisin.
Ama işte o doktor çok erkek olduğu için.
Craig falan diyor. Hadi lan. <laughs> Allah Allah.
Ha, işte zaten kolpalık orada biraz yani, anladın mı? Hani böyle hiç şey görmüyoruz. İşte doktor için bütün kurallar esniyor ya. Yani o biraz bence bayıyor. Yani doktora da call center'ın başındaki dese ki Davies bölümlerinde onu biraz daha görürdük. Polis gelir doktoru tutuklamaya falan çalışırdı. Hani Moffat diyarında demek polis gelse diyecek ki ay ben bunu tutuklayamam falan.
<laughs> Abi buna kıyamam ben.
Ya da mesela şey yani tamam çok iyi futbol oynuyor da ulan o hiç pas vermiyor ki bu herif falan
Niye?
Evet evet.
böyle muhabbet olmaz mı yani?
Evet abi bir tek Greg değil. Türkiye'de olacak o var ya, bütün salon böyle olur. Amına kodum çocuğuna bak geldi orada.
Haftaya çağırmayın lan bunu, Allah Allah, kim kendini oynuyor.
Bilmem ne yapıyor.
Bir pas ver ya!
Allah Allah. Hayır sanki amaç kazanmak yani, anladın mı?
Nerede?
Artist midir nedir bunu
<laughs>
Evet.
almayın abi.
Gözde.
<laughs> Kişisel oynuyor abi, ayağı gelmiyor.
Kişisel oynuyor.
<laughs>
Ha, aynen. <laughs>
Ya herif Ronaldo ya.
Haftaya kaleye koymaları lazım doktoru. Biraz da sen geç ya kaleye.
Bıçaklıyorlar. Abi tabii bütün bölüm Amy'yi görmemenin verdiği bir rahatlıkla bölüm güzel güzel bitecek zannederken ya sen oraya bir not yaz, benim de ceketimin cebinde kalem olacaktı falan gibi son derece TARDIS'in içerisine alıştığımız bir tuhaf bir diyalogla bir anda Amy yüzüğü bulur.
Ne renk? Kırmızı. Dın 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 dın.
Ne diyorsunuz? Ben burada yani bunlar o kadar baydık ki bunları konuşmak istemiyorum ama hazır imkan varken de biraz da gömmek istiyorum. Bunlar sonuçta YouTube tarihine yazılan anlar.
Bunda gömecek ne var ama canım? Bence ne var? İşte Rory öyküsü devam ediyor falan.
Ya, hayır devam ediyor da.
Ne Rory öyküsü abi? Doktor kendisine evlenme teklif edecek zannetti bu.
Yok be.
Ya vallahi bak.
Hayır be.
Evet abi. Rory'yi mi hatırlayacak abi bu saatten sonra?
Ben hiç öyle algılamadım abi.
Bayağı bir önce böyle şey oldu. Ay ay doktor bana evlenme teklif edecek.
Yok be. Saçmalama ya.
<laughs> Evet abi.
Ya sen bir soru sormuştun. Yüzük nasıl kaybolmadı diye. Bir kere önce onun üzerinden bir konuşalım yani. Hani her şey bitti.
Ya çünkü yüzüğe değmedi arkadaşlar, çatlak. Bu çok anlamsız bir soru bence.
Niye ya çatlak Rory'nin sahip olduğu her şeyi silmiyor mu abi? Rory yüzünden olan her şeyi silmiyor mu?
Kanka melekli bölümde asker gidince adam oturduğu yerde yok mu oldu?
Orası...
Askerin varlığını unuttu sadece.
Ya orası...
Rory'nin de varlığı unutuldu da yüzük kaldı.
Tamam.
Neyse yani o şey hani ben de şey olmasını beklerdim.
Peki.
Birisi tarihten silinince o güne kadar yön verdiği olayların yarattığı durumların da yok olmasını beklerdim.
Tabii tabii yani aldığı hediyeler mesela eve gittiğinde
Ha.
Ya
orada mı olacak misal?
İşte kuralımız o değil ama belli ki, anladın mı?
mesela yüzüğün içerisinde Amy kalp Rory yazıyorsa
Yani Rory'nin fotoğrafı da duruyor olacak gibi mesela o zaman.
Hmm.
Evde falan.
Bilmiyorum.
Neyse artık.
Mesela yüzüğün içerisinde Amy Rory'yi seviyor falan yazıyorsa Amy boşluk seviyor falan yazıyor muhtemelen şu anda.
<laughs> İşte yani öyle olmaması lazım bence.
Oraya da doktor yazılacak falan.
Ama orası öyle değil belli ki.
Bak
Ben ama neyse.
orası doktor kısmı için hani dedi ya sen ben hiç öyle düşünmedim diye.
Ne? Orası doktor kısmı ne lan?
Tamam. Sen hiç öyle düşünmedin.
Bence doktor beni seviyorcu oldu artık ya.
Sen hiç öyle düşünmedin ama şimdi oraya koydu. Heyecanlandı. Şimdi iki şey düşünecek. Ya doktor beni seviyor ya da bir şey hatırlarım sanki. İkisine de yol var bence yani.
Ben Rory'yi hatırlamaya başlıyor falan.
İkisine de yol var.
Zaten işte dediğim gibi o Rory'nin öldüğü bölümde de demiştim. Yani Rory hani diziden sonsuza kadar gitmiş olamaz. Hatta sezon sonunda illaki gelecek. Çatlak mevzusu çözülürken gelecek herhalde diye düşünüyorum. Hala öyle düşünüyordum. Zaten bölümün sonunda gördü onu. Bir sonraki iki bölümlük finalde çatlaklar çözülürken Rory Mori de ya ortaya çıkacak, hatırlayacak bir şey olacak falan gibi bir beklentim var. Ben hiç ama hiç yani aklımın ucundan geçti kendi kendime ve onu yok ettim. Hani böyle bir
Böyle bir gerizekalılık yapamazlar dedin.
Evet.
abi ama bir şey söyleyeceğim.
Ucuzluk dedin.
Tabii tabii.
Yani
İzleyelim bakalım yapacaklar mı hakikaten ya.
bir kere zaten şöyle yani Amy doktoru artık şu kadarcık tanımış olması lazım. Doktor Amy evlenme <laughs> falan teklif etmez ki yani. Hani böyle gel sevişelim der en fazla. Hadi evlenelim bak yüzük düğün de yaparız filan. Doktor bunları diyebilecek kapasite.
Düşünsene Intergalactic Wedding. Oh my god.
<laughs> Ne oluyor yani?
Doktorun düğünü.
Tabii.
Bir tarafta Amy'nin akrabaları, öbür tarafta Dalek, Master filan böyle anladın mı? Böyle bir <laughs> portre mi kafasında oluştu kızın yani? Mümkün değil böyle bir şey.
Peki size seni istemeye kızı istemeye kim gelecek? Valla herkes ölmüş onun. Bütün ırk ölmüş yani.
<laughs>
Ud geliyor bir tane.
Tabii tabii. Bilge Uğur.
Diye.
Beyin elinde beyniyle geliyor.
Beynini veriyor böyle.
<laughs> Selamünaleyküm diyor.
Çoban armağanı sakız şeysi. Neydi o laf?
<laughs> Kız istemeye de gitmemiş gibi sanki böyle.
Çam sakızı çoban armağanı.
Ya ben hiç öyle düşünmedim ya.
Dalek vardı değil mi? Burasında böyle maşallah şey bağlamış. Böyle yapıyor. Exterminate yapıyor. Yanında böyle şimdi değil diyor. Düğündeyiz falan. Exterminate.
Hani iyi hadi bugün neyse o bile yola gelmiş falan.
<laughs>
Yani öyle. Oynuyor böyle düğünde.
Kasap havasında değil mi?
Ya ben bilmem.
Rı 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 rı.
Düğünde herkes oynar doktor. Aman.
Yanında cyberlar böyle.
Saçma.
<laughs> Hay Allah ya.
<laughs> Osuranlar var falan.
<laughs> Neydi Slytherin'lerde?
Düğüne şeyle atla değil de işte bir önceki hayvanla geliyorlar. Kör olan o da sağa sola vuruyor kör olduğu için.
Hay Allah ne oluyor burada?
<laughs> Vincent var alkışlıyor filan.
Van Gogh var değil mi düğünde? <laughs>
Charles Dickens, Vincent, Shakespeare oturmuş ayağına ra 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 diye böyle elit elit takılıyorlar.
Rönesans, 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 Rönesans.
<laughs>
Damat biraz yaşlı ama. <laughs> Olsun olsun tardisi varmış.
Amy kahveye tuz koyuyor değil mi?
TARDIS'in arkasında şeyler fıtıtı fıtıtı olur ya, teneke meneke
<laughs>
Yani bak hakikaten bunu evet aynen.
bağlamış. Bu konudaki geyiğin sonu olmadığı anlaşıldı.
Doktorun düğünü geyiğini ayrı bir videoda yapacağız arkadaşlar. Size soracağım. Yani bu bölümün sonunda Amy o yüzüğü bulunca aa doktor buna evlenme teklif edecek hayallerine kapıldı bu kız diye mi düşündünüz? Yoksa Rory'yi hatırladı falan mı? Ne, siz nasıl yorumlamıştınız o sahneyi?
Bence biraz Amy'nin şaşkınlığı veyahut da artık evimde bir gelinlik duruyor, damadı da hatırlamıyorum, madem niye bu adam olmasın gibi <laughs> konsept kafasında kurduğunu düşündüm ama.
<laughs> Geçen bir yatağa da atmaya çalıştım. Yüz vermedi ama niye neden hatırlamıyorum falan öyle şeyler.
Evlenmeden olmaz. Doktor mu? Oha, o kadar da değil yani. <laughs>
Amy'nin yüzüğü veyahut da doktorun ev arkadaşı. <laughs> Ya doktorun ev arkadaşı var, Amy yüzük bulur. Ne yapıyoruz ya biz? Davros nerede ya? Master nerede? Allah kahretsin.
Ah, ağzını öpeceğim yine.
Amy neler konuşuluyor ya? Neyse. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bundan sonraki Doctor Who bölümlerinde görüşüyoruz. Bundan sonra zaten final 2 bölüm var. Artık bakalım neler olacak.